Yine sağanak yağmur, yine bilindik manzaralar. Ülkedeki altyapı eksikliği yağmurun yağmasıyla yine gün yüzüne çıktı. Dün geceden itibaren ülkeyi etkisi altına alan sağanak yağmur özellikle başkent Lefkoşa'da bazı bölgelerde hayatı olumsuz yönde etkiledi. Her yıl olduğu gibi bu yılda sağanak yağmurdan nasibini alan Lefkoşa Sanayi Bölgesi'nde kanalizasyonlar taştı, sular iş yeri depolarının içerisine kadar girdi. Ülkeyi etkisi altına alan sağanak yağmur yine bilindik manzaraları da beraberinde getiriyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yer sanayi bölgesi, yine aynı adres, yine aynı olaylar bu yılda karşımıza çıkıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi su birikintisinin boyutu adeta bileklerimi geçmiş durumda. Bölgeyi etkisi altına alan sağanak yağmur nedeniyle su birikintisinden geçmeye çalışan küçük ve büyük araçlar da zaman zaman zor anlar yaşadı. Bölgeyi adeta felç eden su birikintisi karşısında vatandaş ise geçen yılki isyanını bu yılda yineledi.
Ekmek parası için koşturalım ve çektiğimiz eziyetlere bakın.
Kelimelerle anlatamıyoruz artık. Yani yıllardır bunu yaşıyoruz. Artık bunu siz de görüyorsunuz. Sene 2013 ve hala daha bunu çekiyoruz. Elde makine var devlette, şey var. Ve bu şu anda müşteri kaybımız var. Şu anda bu müesseseye bugün müşteri girmedi. Ya bunu kim ödeyecek? Soruyorum buradan herkese, soruyorum, yetkililere soruyorum. Yani her sene biz bunu çekmek zorundayız. Biz en son, bakın çekerseniz buyurun. En son kendi parapetlerle kendimiz bir şey aldık ve şu anda bizim buraya su girmiyor. Kendimizi bir nevi kale gibi bir şey yaptık biz burada. Bir nevi artık kendimizi koruma altına kendimizi alıyoruz. Ama yani
Peki içeri su sızdı mı? Yok, siz önleminizi aldınız mı?
Yani Önlemimizi aldık. Yaklaşık şirket 50-60-100 bin lira yakın bir giderle biz duvarlarımızı yaptık, şeyimizi yaptık ama bu sefer de çirkin bir görüntü ortaya çıktı. Yani nasıl diyeyim, yıllardır biz bunu yaşıyoruz. Biz değil yani diğer komşularımız da yaşıyor. Diğer sanayi bölgesindeki diğer insanlar da bunu yaşıyor. Ve yetkililer her sene geliyorlar ve her sene diyorlar ki aman yapacağız, bugün yapacağız. İşte ertesi, şimdi yarın herkes gelecek buraya, gazeteler gelecek, çekilecek, buralar yıkanacak, temizlenecek, o falan.
Yine bilindik manzaralar.
Aynı manzara ama bizim buradaki müşteri kaybımızı kim önleyecek?